Bir gün gideriz dedim kendi kendime. Kimse duymadı. Sokak lambası bile yüzüme bakmadı. Bir çocuğun kahkahasında saklandım biraz. Ama kahkaha da büyüyüp sustu sonunda. Yaşıyoruz dedin sen. Hiç ölmeyecekmişiz gibi. O an sustum. Çünkü biliyordum. Bir gün o cümlenin sonundaki nokta biz olacaktık. Zaman ellerimizin arasından kayan bir su gibi. Her şeyi yavaşça silerken biz hala birbirimize yarın diyorduk. Sanki yarın diye bir şey varmış gibi. Burhaniye Geriş Mezarlığı'nın önünden geçtim geçenlerde. Taşlara baktım. Bazılarında Onay diye soyadım vardı. Durdum, bir nefes aldım. Kendime henüz dedim sadece. Göçüp gideceğiz. Ama belki de mesele gitmekte değil. Hiç var olmamış gibi unutulmakta. Ve ben, ve ben bunu, bunu bile kabullenecek kadar susmayı öğrendim artık. Susmayı öğrendim artık.